Arkadaşlar bugün sizlerle çok iyi bir videoyla merhabalar. Bugün sizlerle FIFA ile Süper Lig turnuvası yapacağız. Şeyi göstereceğim. Arkadaşlar çok gerideyiz. Çok gerideyiz. Ben Galatasaray'ım. Bakın. Bakın. İşte sıralama böyle. Böyle sıralama. Arkadaşlar ya biz baksana Adana nasıl bir ya? Ben şu an 8. sıradayım. Yeni başladım. Hepsinde 0 yazıyor. Bak. 0 yazıyor. Şimdi geri diyorum. Bakın Galatasaray'ım. Maç kim yapıyorum? Bursaspor'la. Acaba kaçıncı sırada? Bursa 6. Yani benim benden daha. Ben Bursa'yı yeneceğim arkadaşlar. Benim adım Yunus. Benim adım Yunus. Şimdi Galatasaray'dan evet. Hemen başlıyorum. Maç yapa geçtim. Şuraya oturayım ben de. <coughs> Geç derim. Bunu geç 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 geç. Options olarak geçme. Bak. Böyle vurayım. Options. Ya options ne? Heh, tamam. Arkadaşlar maç başlıyor. Yeneceğiz. Galatasaraylılar like atsın. Galatasaraylılar like atsın. Fenerbahçeliler yorum atsın. Beşiktaşlılar abone olsun. Ben Galatasaraylıyım. Hadi bakalım başlıyor. Onların sahadayız ya. Onların sahada yeneceğiz lan onları. Kendi sahalarında yenilecekler. Arkadaşlar birazcık zor olacak. FIFA çünkü zor. Hani zor baksanıza. Ben FIFA'yı daha yeni öğreniyorum. Şaka yaptım. Böyle. Lan. Lan koş Haydar. Tamam çok iyi. Aa, lan nasıl? Koş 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 koş. Hah. Ver şuraya. Koş. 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 Ver. Lan nasıl tuttu? Lan nasıl tuttu? Size çok küçük gözüküyor ya. Bir dakika. Ayar bulacağım.
Neta, Pochi, Pochi. Nasıl bir şey yapsam? Şöyle hiç olmaz. Ha bak böyle yapayım bak. Böyle olsun. Böyle olsun. Şöyle yakınlaştıralım. Daha yakınlaştırma uzak. Yok mu? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle yapacaksın. Puti, puti. Puti, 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 denta. Ya hadi, hadi, hadi koş, koş, koş. Ver, koş. Podolski, hadi takımın için. Vur. Vur. Tut, hadi. Vur. Hayır, hayır. Hadi. Şuraya attım. Hadi. Geldik. Şimdi. Şimdi. Hayır, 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 hayır. Hayır. Adamda arkadaşlar şu an. Ah, gole gidiyor, gole gidiyor, gole gidiyor. Adam gole gidiyor. Lan zor. Sadece bir kere oynayacağım arkadaşlar. Çünkü her gün bir tane yapayım. Acaba kaçıncı sıraya geçeceğim? Öyle. Abi şuraya attım. Ne? Koş. Koş. Hayır ya. Al şu topu. Yeneceğim, yeneceğim. Sen çirmiş. Sen çirmiş. Katite. Full. Full. Nerede? <coughs> Al. Buradan böyle. Buradan böyle. Vur Podolski. Hayır. Hayır. Vur gitsin. Var. Olmadı. Olmadı. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şu an çok iyi diyorum. Hadi lan.
Uçar diye korkuyorum ya. Torreira'yı düşün. Onun mükemmel vuruş. Kesin kendime gelmeye çalışıyorum ama gelemiyorum. Ben ara pasa bastım. Kendisi ara pasa basmıyor ya. Kendisi pas vermiyor. Tamam, sakin. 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 Tamam, çok sakinim. Çok sakin. Tamam, sakin. Senin sakinini. Evet, bu kadar diyeceklerim. Koş. Koş Podolski. Poçi, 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 Senta. Hadi. Hayır. Direkt. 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 Hayır. Hayır. Poçi, Senta. Aldım. Vur. Arkadaşlar bir dakika geliyorum.
Tamam, bitti o zaman. Kapat.
Bu yüzden işte ya. Hadi. Geliyor. Gel. Ağlayacağım artık yeter. Koş. Koş. Koş Yosi. Lan ben niye vurmuyorum da? Niye? Niye? İlk yarı böyle bitiyor. Arkadaşlar ben bunu devam ettireceğim. Bir gol atıp geliyorum. Gol! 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 Arkadaşlar sonunda attım. Sonunda. Evet. Çok az kalmıştı. Ben de attım. Arkadaşlar ben ikinci gol attım. İkinci gol atıp geliyorum. İkinci gol. İkinci gol. Bakın bakın arkadaşlar, izleyin izleyin izleyin. Podolski. İzleyin bak nasıl oluyor. Çok iyi bir gol. Lukas Podolski. Birazdan kapatırım videoyu.
Arkadaşlar birazcık zaman ilerlesin çünkü videoyu kapatmak zorunda kalacağım. Birazcık zaman ilerlesin geleceğim. Birazcık oynayalım. Arkadaşlar gol atacaklar. Az kalsın gol atıyordular. Ben birazcık zaman gitsin geliyorum. Üçüncü gol geldi. Üç. Arkadaşlar izleyin, izleyin bak izleyin. Böyle geldi. Sneijder. Sneijder. Böyle soktu işte. Üçüncü gol. Böyle bir vurdu. Tak. Böyle bir güzel vurdu. Be. Evet arkadaşlar ben birazcık daha durduruyorum. Çünkü zamanımız azaldı. Arkadaşlar geldim, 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 geldim. Arkadaşlar koş, koş. Koş. Dördüncü gol gelmedi. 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 Acaba dakika kaç verecek? Dakika kaç verecek? Dakika kaç vermesi? 10. Dakika 3. Dakika 3. Dakika 3'te gol atar mıyız? Onlar galiba dakika 3'te gol atacaklar. Hadi. Dakika 3. Dakika 3. Hadi. Hadi Sneijder. Vah Podolski. Hadi Podolski. Soktu. Torreira. Torreira'yı baktı soktu.
Salak mısın?
Podolski. Arkadaşlar çok iyi bir gol attı Podolski. Podolski. Ve maç bitti. Arkadaşlar bakalım kaçıncı sıraya geçtik. Yes be, kazandık arkadaşlar. 4-0. Bakalım. Başak adını yapmış. Başakşehir yenmiş. Başakşehir yenmiş. Bakalım kaçıncı sıraya geçmişiz. Ooo, birinci sıradayız. Arkadaşlar nasıl birinci sıraya geçtik ya biz? İşte bizim güç bu. Güç güç.
Yunus sus. Telefonla konuşacağım sus.
Hadi bye Cerenimo.
Alo.